Arap saçına döndüm.
Ankara'nın siyasi atmosferi tam da böyle. Seçim kanununda değişiklik teklifinin meclis başkanlığına sunulmasıyla siyasete dair her şey karışık bir hal aldı. Aslında Türkiye'de seçim düdüğü çok önceleri çalınmıştı. Erken veya baskın seçim iddiaları sürekli gündem olsa da şimdilik seçimler zamanında yapılacak gibi görünüyor.
Bu kanun yürürlüğe girdikten itibaren bir yıl içerisinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Bundan dolayı da erken seçim tartışmalarına son verilmiştir.
Tabii Erdoğan bir hokkabazlık yapıp erken seçim kararı almazsa, neyse biz konumuza dönelim, seçim kanunu değişikliği teklifi.
Çöz beni Arap saçı.
Peki Cumhur İttifakı'nın izah edemediği, hatta kendilerinin bile anlamadığı seçim kanunu değişikliği milyonların oyunu mu çalacak? Düzenleme Cumhur İttifakı'nın lehine mi yoksa Millet İttifakı'nın lehine mi?
O kadar korktular ki milimetrik hesaplarla sizin oylarınızı manipüle etmek için kanun çıkarmaya kalkıştılar.
Erdoğan'ı bilen bilir, kaybetmeyi sevmez, gerekirse kriz çıkaran ve bu krizi kendi lehine çevirebilen bir siyasi lider. Derinleşen ekonomik krizde doları on sekiz liradan on iki liraya çıkarınca, pardon düşürünce bile kendi seçmeninin gözünde kahraman oldu. Her geçen gün fakirleşen seçmen kitlesine davullu zurnalı halay çektiren bir lider olarak tarihe geçti. Bu örnekleri çoğaltabiliriz ancak biz konumuza devam edelim. Son seçimlerde oyları azalsa da A K P seçimlerin sonucunu kendi lehine yazdı. Üstelik düşen oylara rağmen daha fazla vekil çıkardı. Yani sahada kaybetmesine rağmen sandıkta kazandı. Peki bu nasıl oldu? Tabii ki her defasında daha fazla demokrasi diyerek seçim yasasında yaptıkları ince ayarlarla.
İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak her mecliste ezici bir çoğunlukla temsil edileceğiz.
Tartışılan seçim yasası değişikliği A K P için ilk değil. yirmi yıllık iktidarında sandık sonuçlarına direkt etki eden iki yüz otuzun üzerinde değişiklik yaptı. Muhalefetin itirazları ise sonuç vermedi. Seçim yasası değişikliklerinde rekora imza attı. A K P yeni sistemi hayata geçirebilirse düşen oylardan minimum seviyede etkilenecek. Çünkü muhalefete göre Ali Cengiz oyununun kralını sahneye koyacak.
Seçimi matematik formülleriyle kazanacaklarını zannediyorlar. Vay yavrum vay. Uğraşsınlar. Mümkün değil.
Yapılacak seçimde sonuç A K P için ne olur bilemeyiz. Çünkü açıklanan anketlerin ortak noktası Erdoğan'ın oylarının eridiği yönünde. Erdoğan elindeki bu seçim yasasıyla Rus ruleti oynayacak gibi. Namlunun ucunda sadece Erdoğan ve A K P değil, kankası Bahçeli ve M H P de olacak.
Ağaların uykusu Açacak.
Erdoğan, Bahçeli'nin eline tutuşturduğu silahla mı yoksa kendi silahıyla mı Rus ruleti oynuyor sorusu yoruma bir hayli açık. Malumunuz seçim barajı yüzde ondan yüzde yediye düşürülüyor. Her ne kadar düzenleme M H P'yi baraj probleminden kurtaracak yorumları yapılsa da M H P aleyhine görünüyor. M H P vekil çıkarabilmek için A K P'ye muhtaç. A K P listelerinden seçime girmek zorunda kalacak.
Erdoğan'la Bahçeli kendi Cumhur İttifakı'na bir bomba koyuyorlar.
Yeni düzenleme sadece M H P'yi değil muhalefeti de zora sokuyor. Muhalefetin bölünmesi için tuzak içinde tuzak var. Muhalefette yeni bir ittifak oluşturulmasının önü de açılıyor.
Pilleri bitti. Getirdikleri bu yeni teklifin altında kendileri ezilecekler. Yok olacaklar belki de.
Erdoğan'ın hedeflerinden biri de DEVA, Saadet ve Gelecek Partilerinin tek başına barajı geçme umuduyla Millet İttifakı içerisinde seçime girmesini engellemek. Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanlığını kaybetse bile bu yöntemle meclisteki parlamento çoğunluğunu korumuş olacak. Yani iktidara gelecek parti siyasi literatürdeki adıyla topal ördek olacak. İcraatlere imza atamayacak.
Hiç meraklanma, seni oradan paşa paşa göndereceğiz.
Yeni düzenlemede milletvekili olmak için barajı aşmak yeterli olmayacak. Milletvekili sayısı aday gösterildiği bölgedeki oy sayısına göre hesaplanacak. Bunu basit bir örnekle anlatalım. Getirilecek seçim sistemi örneğin iki bin on sekizde uygulanmış olsaydı milletvekili dağılımı şöyle olacaktı. A K P iki yüz doksan beş yerine üç yüz yedi, M H P kırk dokuz yerine elli üç, H D P altmış yedi yerine yetmiş bir, C H P yüz kırk altı yerine yüz otuz bir, İYİ Parti kırk üç yerine otuz sekiz milletvekili çıkaracaktı. Yeni düzenleme yasalaşırsa ortaya çıkan tablo, Saadet, Gelecek ve Deva partilerinin seçmenini C H P'ye oy verme durumuyla karşı karşıya bırakıyor. Millet İttifakı hesaplarını yeniden gözden geçirirken ince ince düşünülen hesaplar yeniden masada.
Bu tarihi imza törenine tanık olalım.
Demokrat, Saadet, Deva ve Gelecek partilerinin adayları C H P ve İYİ Parti listelerinden seçime girebilir. Bu partiler bir araya gelip yeni bir ittifak kurabilir. Ancak yine de yüzde yedi barajını aşıp aşamayacakları henüz bir muamma. Ya da bu partiler tarafından belirlenen adaylar seçim bölgelerinde C H P ve İYİ Parti tarafından desteklenebilir.
Çıkardıkları seçim yasasının bizim lehimize çalışacağını düşünüyorum.
Rus ruletinin ölümcül bir şans oyunu olduğunu söylemeye gerek yok. Erdoğan bu düzenlemeyle ya kazanacak ya da ava giderken avlanacak.
Erdoğan ve Bahçeli kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşecek.